Zon müdafaa yapılmadı. Gene boşlukları buldular. Ama psikolojik olarak karşı taraf bir strese girince hücumda da bizimkiler sayı fast break'ten de birkaç kolay sayı bulunca yakalandı. Ama gene söylüyorum, üzerine basa basa söylüyorum. Santiago ve Kasun ve Rakočevic'in bu maçlarda oynamayacaklar. Hangi maçlarda oynayacaklar?
Kasun aslında zihinsel olarak ve fiziksel olarak yokları oynuyor yani. Kesinlikle yani kaç maçtır sezon başladı.
Yani bir takım sıkıntılar var. Yani oyuncular içinde performans açısından bir takım sıkıntılar var. Toronto fena oynamadı. Yani belli zamanlarda post-up falan yaptı. Yani pozisyon icabı olmayan hareketleri yapmak durumunda kaldı. Ki yani 2-3 numara oynayan bir oyuncunun bireysel sayılarla sonuca gitmesi yani Efes'in hücumda organizasyonda bir takım sıkıntılar yaşadığını gene gösteriyor. Ama sonuçta gene söylüyorum, Ender'in ve Kaya'nın pick and roll'leri bize ivmeyi kazandırdı. Ama bu tip maçlarda maalesef yetmiyor. Özellikle deplasmanda oynadığın zaman kenardan dediğimiz oyunculardan katkı gelmeyince ki bundan sonraki maçlar çok daha zor maçlar var.
Shumpert'in olmayışı çok büyük etki
Çok
Tabii çok
yani.
etkili, evet.
önemli bence. Yani inşallah, ben üzülerek söylüyorum. Yani Fenerbahçe'de, Efes Pilsen'de bu sene özellikle Euroleague'de çok zor günler bekliyor. Çünkü daha çok zor takımlar var.
Çok kırıcı takımlar var.
Yani Efes Olympiakos oynayacak. Yani öbür grupta
İtalyan
Montepaschi'yi geliyor.
tabii öbür tarafta Fenerbahçe Siena ile oynayacak.
Siena geliyor şimdi.
Yani kazandığı iki maç var Fenerbahçe'nin. Cibona ve Asvel. Tamam, bu iki takımı altına alması çok önemli. Çünkü ilk dört için bu iki takım en zayıf halka görünüyor.
Adaylar.
Yani ilk dördün dışında kalması için. Ama Fenerbahçe'nin ilk dördün üzerine çıkması lazım. Yani üçüncü, ikinci pozisyonda bitirmesi açısından tabii zor görünüyor. Çünkü Barcelona ile Siena bir gömlek şu anda üstün görünüyor. Zalgiris'i belki geçme şansı var diye düşünüyorum.
Solomon'un gitmesi belki evet
Solomon'a sonra değinelim isterseniz, şey yapalım. Beşiktaş'la ilgili konuşalım. Çünkü Beşiktaş bu sezon gerçekten oynadığı basketbolda göz dolduruyor. 3'te 3 yaptılar. Gayet iyi gidiyorlar.
Beşiktaş, ben gene geçen hafta da söyledim. En beğendiğim takımlardan biri. Gene söylüyorum. Yalnız bir tehlike var. Maalesef bu hafta basından duyduğumuz kadarıyla bir maddi sıkıntı baş göstermiş. Ama her sene oluyor bu Beşiktaş'ta. Eğer o maddi sıkıntıyı çabuk atlatırlarsa
gelenekselleşti mi ya?
yani
Ama bu biraz oynayanlar için de, tribünler için de, basketbol camiası için de biraz can sıkıcı gibi. Sonuç itibariyle elbette bir takımın yönetimine bizim karışmamız ya da müdahale etmemiz söz konusu değil ama sonuçta camia kulüplerinden hep beklenen o maddi sıkıntıları bir şekilde halletmiş, onları bir kenara bırakmış, oynadığı oyunla hep gündemde kalması. Ama maalesef hep Beşiktaş denince son 2-3 sezondur buna değinmek zorunda kalıyoruz.
şimdi geçen hafta içinde bir internet sitesinde çok güzel bir espri gördüm. Google'a para krizi yaz, Beşiktaş çıkar diye. Yani şimdi aslında gülüyoruz espri olarak ama tabii Üzücü bir durum çünkü Beşiktaş gibi camianın bunları halletmiş olması lazım.
Acı bir durum aslında. Evet.
Arkasında çünkü Ülker gibi sponsor var ama o paralar işte basketbol şubesine ne kadar aktarılıyor, ne kadar aktarılmıyor bunları bilmiyoruz tabii. Ama gene söylüyorum çok dirayetli bir kadrosu var. Yani karakterli oyunculardan oluştuğu için ben bu krizi atlatacaklarını zannediyorum.
Kitman'ın tabii idmana çıkmaması en azından idman düzenini etkileyebilir.
Chetman.
O çok önemli. Ne kadar iyi niyetli olursun ama zannımca işi şimdilik tatlıya bağlamışlar. Beşiktaş şimdi Haluk ve Cevher'in eski takımıyla oynayacak bu hafta Telekom'la. Yani bir nevi misafirperverlik yapacak Telekom'a. Bakalım misafir umduğunu mu bulduğunu mu görecek.
Bu hafta tabii seyirci olayı da çok önemli. Yani şimdi
Yani
Akatların da olması.
Akatlara seyirci,
Beşiktaş'ın tabii ki bu yakaladığı Kartal yüksekten uçuyor bu hava 3'te 3 yapması tabii ki tribünleri de mutlaka etkileyecektir. Yani çok zevkli, çok üst düzeyde heyecanlı bir maç olacak. Kim daha sakin, kim daha akılcı ve beceri hünerlerini koyarsa özellikle maçın son bölümlerinde işte burada maçın kırılma noktası olup ibre o tarafa doğru dönecektir diye düşünüyorum. Yani
Telekom da bu arada geçen hafta önemli bir galibiyet aldığı için müthiş bir özgüvenle gelecek. Çünkü tabii Efes Pilsen'i yani ama bu sene gene söylüyorum birincilikte geçen seneki gibi üst taraflardan galibiyet almak bazı maçlarda kolay olacak gibi görünüyor.
Efes Pilsen'i yenmek öyle kolay bir iş değil.
Eğer bu bahsettiğimiz sıkıntılar halledilmezse özellikle Fenerbahçe Efes Pilsen. Biz şimdi kağıt üzerinde iki takımı çok farklı noktaya koyduk ama maalesef şu ana kadar o farklı noktada kalacaklar gibi görünmüyor. Aşağıdan çok sıkıştırılacaklar diye düşünüyorum.
Bir de tabii şu var. Şimdi ULEB Kupası'na maçlar başlayacak 24 Kasım'da. Bu sefer bahsettiğimiz o yukarıya oynayan takımlar hem Türk Telekom hem Beşiktaş ve Galatasaray'ı da katalım işin içine. Bir de ayrıca onlarla uğraşmak durumunda kalacaklar. Efes Pilsen ve zaten Fenerbahçe Ülker geniş kadrolarıyla mücadele ediyorlar ama sonuç itibariyle Avrupa'da maç oyna, ligde maç oyna bunlar hem oyuncunun motivasyonunu azaltabilen unsurlar oluyor.
İşte tabii.
Hem de bahsettik ya Beşiktaş'ın bu maddi sıkıntısı gibi durumlarda biraz geriye düşüşler söz konusu olabiliyor herhalde.
Bir de yani şimdi geniş kadro diyoruz ama bu geniş kadroyu kullanabilirsek geniş kadro. Yani şu ana kadar Avrupa'da maalesef gene söylüyorum üzerine basa basa aynı oyunculardan bahsediyorum. Bu oyuncuların verim vermesi lazım. Yani çünkü çok ciddi oyuncular bu oyuncular. Bu oyunculardan verim alınması lazım. Avrupa'da verim alamazsan Türkiye'de zaten bu oyuncuların bazıları oynamıyor. Yani Türk oyuncu ağırlıklı oynamak durumunda kalıyorsun. Tabii bu psikolojik olarak da öbür oyuncuları da etkiler. Yani herkes kendi işini yaparsa takım içerisinde, oyuncular bireysel güçlerini gösterirse Efes Pilsen inanılmaz bir takım hüviyetine bürünebilir.
vallahi ben Telekom'u da burada izledikten sonra yani kesin olarak düşündüm. Bu takım şu anda %65 kapasiteli falan oynuyor. Her şey var. Gerçekten bir pozisyonda yok helva Bu hafta şeyde yok, menüde
Helvaya gelmiyoruz değil mi Türkay abi?
Menüde yok.
yok. Ama gerçek bir Telekom. Yani hatlarda kopuk kopuk oynuyorlar zaman zaman. Bunu normal %80-90'a çıkarttıklarında, yani takım gibi ok gibi gidip ok gibi gelen bence Telekom tutulmaz bir takım olur. Yani bu takım kıymetini bilsinler. Bu takım çok daha üst düzeylerde çok büyük başarıyla imza atacak bir potansiyele sahip. Yeter ki gönül birlikteliğini bir an evvel yansıtıp sahada o verimliliği üst düzeye çıkartmaları gerekiyor. Çünkü çok çabuk kırılma, kopuk.